Ablacığım bak, video çekiyorum lütfen.
Bir daha. Damdan dama damadımız, oynasın damadımız. Sen oradan gel ben buradan, çatlasın düşmanımız. Damdan dama damadımız, oynasın damadımız. Sen oradan gel ben buradan, çatlasın düşmanımız. Oy damat hele damat, oynasın dönsün damat. Dilerim mutlu olursun bir ömür boyu damat. Oy damat hele damat, oynasın dönsün damat. Dilerim mutlu olursun bir ömür boyu damat. Oh, oh.
Geri çıkın geri.
Oy İlyas, oy oy İlyas, oynasın dönsün İlyas. Dileriz mutlu olursun bir ömür boyu İlyas. Oy İlyas, oy oy İlyas, oynasın dönsün İlyas. Dilersin mutlu olursun bir ömür boyu İlyas. Oy damat hele damat, oynasın dönsün damat. Dilerim mutlu olursun bir ömür boyu damat. Oy İlyas, oy oy İlyas, oynasın dönsün İlyas. Dilerim mutlu olursun bir ömür boyu İlyas. Oh! Sağ. Bir dakika. Bunun derdi ne İlyas? Bir sor. Derdin ne bir sor. Lan başımın belası mısın diye bir şeyler söyle işte.
Artık çok geç.
Ben bu aşkın 5 senedir devam ettiğini biliyorum. Doğru mudur? 4-3 senedir. Maşallah diyorum. Bir alkış alayım.
Yani senin başının tepesinde döndürüyorsa bir bildiği vardır. Değil mi? Şimdi kalkması için ne yapmamız gerekiyor? Merve, ne yapmamız gerekiyor? Gönlünü mü alması gerekiyor? Benim bildiğim çiçeği senin vermen gerekirken çiçek Merve'den sana gitti. Nasıl olacak o iş? Sen vereceksin onu. Ha. Devam o zaman, ver coşkuyu. Dolan bir daha koçum, gönlünü edene kadar. Oo! Salla! Damdan damat damadımız, oynasın damadımız. Sen oradan gel ben buradan, çatlasın düşmanımız. Oy damdan damadımız, oynasın damadımız. Sen oradan gel ben buradan, çatlasın düşmanımız. Oy damat gelen damat, oynasın dönsün damat. Dilerim mutlu olursun bir ömür boyu damat. Oy İlyas, İlyas, dönsün dönsün İlyas. Dilerim mutlu olursun gel İlyas. Oh! Anam bu iş iyi. Bir çiçekle kandırabildiysen sana helal olsun. Vay. Kalkma lan. Kalkma, otur. Ha. İlyas'a bir alkış. Ah, şimdi ver bakalım coşkuyu. Haydi devam devam. Vay vay İlyas'a bak vay. Salla! Hey! Elinde var çiçeği, başında var dudağı. Ne de güzel yakışmış elindeki kuşağı. Elinde var çiçeği, başında var dudağı. Ne de güzel yakışmış elindeki kuşağı. Oy Gelin hele gelin, oynasın dönsün gelin. Dilerim mutlu olursun bir ömür boyu gelin. Oy Merve, oy oy Merve, oynasın dönsün Merve. Dileriz mutlu olursun bir ömür boyu Merve. Ağzındaki sigara nerede lan? Oh! Aha! Merve, sen buna şimdiden böyle yüz vurursan bu akşamları eve doğru gelmez. Ben sana değil miydim? O ne lan?
Bu adam dışına vuruyor, içine değil de.
Sen sigara içmiyor musun? Ha, korkudan.
Aynen yok. İçine bile çekemedim.
Korkudan. O korkudandır, normaldir canım. Şimdi milletin karşısında böyle yayılmanın da sebebi var inşallah. Merve ile anlaştınız değil mi? Değil mi? Ne istiyorsun lan ne bana? Vay. Ver ver abi. Rotayı bozmadan, dönüştürmeden devam. Çek! Aha! Sağla! Aha! Oy gelin hele gelin, oynasın dönsün gelin. Dilerim mutlu olursun, olursun benim gelin. Oy gelin, oy gelin, oynasın dönsün gelin. Dilerim mutlu olursun bir ömür boyu gelin. Oy Merve, oy oy Merve, oynasın dönsün Merve. Dilerim mutlu olursun, oy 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 Merve. Oy Merve, oy oy Merve, oynasın dönsün Merve. Dilerim mutlu olursun bir ömür boyu Merve. Aldılar. O ne lan? Ana. Bak hele. Ben kafasında kırıldı zannettim de koşarak geldim.
Abi bana al, bana bana.
He? Ayağına mı vurdu? İlyas ayağına mı vurdu?
Çok kötü. Ben de kafana vurdu diye geldim de. Değil mi? Kalkmayacağım mı lan daha? Bir kere daha döndü lan. Aha! Oho! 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 Ona alıştın herhalde. Bir kere döndürdü, iki kere döndürdü lan. Bir alkış. İkisi oynasın şimdi de. Ver coşkuyu. Aha maşallah, nazar değmez inşallah. Oy maşallah, oy maşallah, nazar değmez inşallah. Ne güzel yakışmış birbirine maşallah. Oy maşallah, oy maşallah, nazar değmez inşallah. Ne güzel yakışıyor birbirine inşallah. Oy, oy, oy verme, oynasın dersinlerine. Dilerim mutlu olursun bir ömür boyu böyle. Oy İlyas, oy oy İlyas, oynasın dersin İlyas. Dilerim mutlu olursun bir ömür boyu İlyas. Salla. Çek, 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 çek. Bir dakika. Yeri mi süpürttüreceksin İlyas'a? Bunu yapma koçum. Burada onca erkeğin içinde eğer sen burayı süpürürsen ben de olmak şartıyla yani gidecek yer ara kendine. Aynen. Göreceğiz aynen.
Erkekleri bir göreyim, ellerini kaldırsınlar. Yapmasın desinler, yapmasın desinler. Süpürmesin. Bayanları göreyim. Dinle, şöyle bir şey var, bayanlar bir de aşağıdır, baş tacıdır. Onlar olmasa erkekler zaten bir hiçtir, kabul et.
Hayat müşterektir.
Bu nereden çıktı? Evet, hayat müşterektir, doğru konuştu teyze, ellerinden öperim senin. Evet, bayanlar iyi ki var, siz baş tacısınız, saygılar, hürmetler diyoruz. İlyas ne derse yap. Ver coşkuyu. Aynen, aynen, aynen. Hey. Bilmem giderken ağzını burnunu
Beraber, beraber.
Ona göre.
Beraber.
Oh! Her şeyi böyle birlik beraber yaparsanız 40 tane bebek ol hasta mı? Evet, derinden gönülden yürekten bir alkışlıyoruz genç çiftimize. Hep beraber oynuyoruz, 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 oynuyoruz. Hazır mıyız? E o zaman hadi şimdi çifte telli. Çek. Salla! Salla! Oh! Yeah, yeah. Hey! Çek, çek. Aha.